Arkadaşlar hepinize yeni bir günden tekrardan selamlar. Gene biliyorsunuz bahçenin işlerine devam ediyorum. Bugün de şeye gidecektim. Bu e, bizim emlakçı Arda abi sağ olsun bana bir tane soba ayarladı, büyük soba. Çünkü arkadaşlar burası gece harbiden buz gibi oluyor. Çok soğuk. Sizin oralarda hava nasıl bilmiyorum da burada buz gibi arkadaşlar. Hele ki evin içi dışarıdan daha soğuk. O dedi kardeşim dedi bir soba var dedi, al onu eve kur dedi. Ben dedim tamam abi gidelim sobayı alalım. Hem eve bir kurulumunu yapayım hem de ısınsın. Hatta biliyorsunuz zaten odunlukta bir sürü odunumuz da vardı burada yakacağımız. Dedim benim için de iyi olur çünkü biraz son zamanlar kendimi hasta gibi hissetmeye başladım arkadaşlar. Burnum falan akmaya başladı, öksürmeye başladım. Bir de biliyorsunuz hem stres, iş yoğunluğu, hava soğuk, o bu. Vücudun direnci düşünce hastalık başlıyor. Evlatlar da kafeste. Şimdi onları yanımda götürmeyeceğim. Çünkü dışarı çıktığım zaman Marla'dan yana sıkıntı yoktu arkadaşlar. Hades çok sıkıntı yapıyor arabada. O yüzden bahçeye de salmayacağım. Ne olur ne olmaz kaçarlar diye. Daha tam düzene oturtamadık ya. Dedim bu kafese koyayım, burada kalsın benim bebelerim. Oğlum beni affedin tamam mı? Sakın sizi bıraktım gittim sanmayın. Onlar da terk edip gittim sanıyor. Beni tribe sokuyorlar. Öyle bir bakıyorlar ki arkadaşlar, yemin ediyorum vicdanım el vermiyor onlara bırakmaya. Değil mi Hades'ciğim? Baba nasıl bıraksın sizi? Kurban olur baba size. Aşklarım benim. Hatta onu da ayrı bir video yapacağım başka size. Şimdi bunları evde bırakıp gittim mi buraya kamera koyacağım, bakayım ne yapacaklar. Elimi mi yalıyor, yalakalık mı yapıyor baba götürsün diye. Az önce arabayı dışarıya çıkardım. İkisi de böyle hareketlendi, koşmaya koşmaya başladılar. Hemen onları bırakacağım sana. Şu videoda gözünüzü seveyim bir güzel yorum atın ya. Vallahi billahi şu yorumlarınızı okudukça en azından stresli zor zamanlarımız görüyorsunuz arkadaşlar. Vallahi billahi bana moral oluyor. Ciddi söylüyorum. Bu arada bana bazı destek olmak isteyen arkadaşlar var. Abi İBAN at. Hepimiz elimizden ne geldiğince atalım, işlerini hızlı gör falan filan yazıyorlar. Onlardan Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar İBAN paylaşmayacağım fakat destek olmak isteyenler yorumlar kısmında süper teşekkür kısmı var. Oradan istediğiniz miktarda bana e, gönderebiliyorsunuz süper teşekkür olarak. Yorumlarda çıkıyor. Aşağıdan yorumlar kısmında bakarsanız görürsünüz. Ama diyorsanız ki yok ben İ B A N'dan atacağım. Çok teşekkür ederim bu arada öyle düşünenlere. Allah razı olsun. Çünkü çok zorlu bir süreçten geçiyoruz. Görüyorsunuz elimdeki imkanlarla yirmi tane köpeğim için bir mücadele veriyorum. E biz de genç yaşımdayız. Öyle bir birikimimiz bir şeyimiz yok. Hepsi evlatlarımıza gidiyor. Onlar için yaşıyoruz. İnşallah bu süreçten de çıkacağız arkadaşlar. Şimdi gidelim sobayı almaya. Bir bakalım sobaya da dedim bugün sizlere bir vlog yapayım, göstereyim. Ondan sonra bir tane de ocak da ayarlamış bana. Bir de tüp de ayarlamış. Hepsini al gel kardeşim dedi. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi istikamet Karabiga.
Arkadaşlar şimdi sobayı alacağım yere geldim. Karabiga'da buyurdayım bilmiyorum da buraya ilk defa geldim. Alacağımız soba bu. Arda abi bize bu sobayı ayarlamış bu şekilde. Bunu şimdi bir arabaya yükleyeyim. Ya bizim evde işimizi görür. Ev ufak, ufak ya zaten arkadaşlar. Genel olarak her yeri ısıtır. Bir tane de tüple dörtlü ocak alacağız. Ondan sonra her şeyimiz tamam Allah izin verirse. Sobayı, tüpü, halı aldım. Halı da vermiş bir tane Arda abi kullan demiş. Arabaya yükledim, boruları yokmuş. Şimdi gideyim buna bir al buradan bir boru alacağım. Sonra eve gider oradan kurulumunu yaparız. Gene Allah şükür işimizi gördü sağ olsun Arda abiden. Ya harbiden evi gece çok soğuk oluyor. Burada arkadaşlar daha soğuklar kesilmiş değil. Biliyorsunuz Osmaniye'den geldim. Osmaniye sıcak. Şimdi insanın bünyesi sıcağa alıştığı zaman soğuk olunca sıkıntıya giriyor. Sincan'da da yaşadık Ankara'da. Eksi on beşe alışmıştık. Ama oradan sen çık Osmaniye'den buraya gel. Beni çok çarptı arkadaşlar. Soba bundan sonra bizi rahat ettirecek. En azından üstünde sumu da ısıtırım. E jeneratör aldık da jeneratör çok benzin yiyor. Yani şofbeni ona bağlayalım dedim. Bundan güğümde su ısıtırım. Banyo işini falan öyle hallederiz. Artık işimizi gördüğü kadar. Hadi gelin şimdi bir nalbura gidelim. Buna boru alalım. Oradan da eve geçer. Kurulumunu yaparız arkadaşlar. Bu arada bizim de bir abi şey dedi bana. Ya abi dedim bana video konu söyledi çek diye. Ya dedim abi kimse olmadığı için tek başıma çekmek zor oluyor. Tripod alsana dedi. Vallahi billahi hiç tripod aklıma gelmedi. Bir de tripod bakacağım. Hani tripoda telefonu takıyoruz çekiyor olduğu yerde. Bir de tripod alacağım. Bundan sonra öyle daha iyi video çekeriz. Sizin de öneriniz varsa benim aklıma gelmeyen yorumlara yazın. Hepsini dikkate alayım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Orhan abinin de yerine geldik. Burada da Bingo diye bir çocuk var. İki seveyim dedim. Yaptığına bakar mısın ya?
Yunus'un yeri burası.
Abi köpek sahibine benzermiş.
Yunus'un köyü.
Sahibine mi böyle?
Evet biraz var.
<laughs> Orhan abi gözünü seveyim ya.
Abi.
Bingo az önce yolda gördüm. Çok hoşuma gitti. Verin bana dedim de vermiyorlar. Bir yorumlara girin ikna edin ya. Baksanıza. Çok tatlı bir köpek abi. Kaç yaşında bu?
Daha yaşına girmedi.
Yaşına girmedi daha tamam.
Girmedi mi? Ama çok sevimli. Bunun...
Geçen yaz bulduk biz bunu.
Lan oğlum bir bırak iki seveyim sen konuyu yanlış yere çekiyorsun. Bırak lan. Çık. Bu seni.
Gel.
Vallahi Hades'i getiririm bak. Namussuz. Şu an o kudurmuş. Onu çiftleştirmek lazım. Dur. Bunun cinsi ne?
Valla dağda bulduk işte biz bunu aga.
Vallahi
Lan abi kaç senedir köpek besliyorum böyle bir köpek.
Yunuslar da buraya köpek arıyordu.
He.
bunu kimler kimler istedi biliyor musun sen?
<laughs> Ne mühendisler ne doktorlar işte.
Tamam.
Evet.
Abi çok şey sevimli sevimli.
Çok.
Böyle seviyorum böyle çok narin inliyor minliyor. He. Kuzu.
Yunus'un babası da aşık buna. Çok seviyor. Zor yani, vermezler yani.
Ama çok. Tasma masma yok ya dedim herhalde sahipsiz. O diğer dişi
Yok.
Ondan.
kimin oradaki?
O da komşunun da.
Orada da bir tane dişi köpek var. Çok ya ama bak Bingo Allah için.
Ondan işte var da ya, o dişi ona vermiyor demek ki buna.
Ay şuna bak.
<laughs>
Lan Bingo bırak lan.
Oğlum yok mu lan köyde dişi köpek bir şeyler?
<laughs> Dişisi olan yorumlara girsin. Şunu besleyelim. Acil sıkıntıdayız arkadaşlar bak. Bırak lan.
Şimdi gidelim senin sobayı yapalım yani.
He arkadaşlar bak abi gel sobayı göstereyim sana.
Dur hadi.
Soba her yeri çürümüş de işimizi görür herhalde ya.
Neresi?
Oo, görür görür.
Aa şuralar ben baktım dağılmıştı çürümüş. Burası mıydı la? Bir yeri de elime attım içine bir yere girdi.
Altı falan mı acaba? Dur bakalım.
Kovalı mı bu, kovasız mı? Dur bakalım.
Bilmiyorum ki abi. Hiç iş,
Güzel güzel ya.
Eğer ko kovalı buna bir tane kova alman lazım abi.
işimizi görür ya. He.
Kova yok mu lan Yunus?
Lan dur lan bingo <laughs> Allah için seni var ya şimdi.
Altı çeşmede yok mudur?
Var mıdır?
Alırız oradan.
Bırak bırak. Bırak. Anasını.
Bingo!
Yunus dağılmış lan bunun buraları ama
Bingo!
Abi bak köpeğine getirin buraya Hades'e, ben sana söyleyeyim bak.
yanar değil mi?
He?
Ne abi?
Çok böyle buraları falan gidik ama
Ya oraları sıkıntı yok abi. İçinde var ya bu makas. Yok yok bak bir de içinde döngüsü var.
kaçırmaz mı şey?
Bu kaporta.
Ha.
Ee, bir şey verdi bana, tüp verdi. Bir de dörtlü ocak ayarlamış. Eve koy dedi.
Tamam işte abi, elektriğin
Bir tane kova
Allah aşkına.
olacak, sobanda oldu mu yakacaksın acı mis gibi sıcak
kova buna
Abi jeneratörü dün anlattım sana.
sıcak oturursun.
Benzini koydum iki litre kırk dakika sürdü.
Ya ara ara yakacaksın işte.
kırk dakika sürdü.
iki litre.
kırk dakika acayip yaktı arkadaşlar jeneratör. Şimdi eve geçelim. Burası sizin mekan mı abi?
Burası Yunus'un acı babaannesinin, dedesinin.
Güzel yer ha. Ya dur bingo ananı avradını.
Yunus hem depo olarak kullanıyor burayı.
Bırak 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 oynasın, bırak bırak.
Gel bak gösterelim sana içerisini.
Bakalım.
Buradan mı girelim, buradan mı girelim?
Oo. Bak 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 Tuğra'yı da yapmışlar bak. Maşallah. Yakışmış. Abi bu odunları kullanıyor musun sen? <laughs> Dün benim nasıl kabloyu göz diktiysen ben de odunlara diktim. Oo burası cennet ya.
Yunus'un oradalık burası.
Aa şu lavaboyu ver işte abi bize.
veremem.
Mutfak lavabo. Aa şu mutfak lavabosu.
Yok o, o iş yapmaz artık. Burada o.
Tamam lan, bunu veririz ne olacak?
Oo burası benim için bir, bir biçilmez bir kaftan. Cennet gibi bir yer. Her şey var. Aa küvet de var bak. Bunları ne yapıyorsun abi sen? Fazla kalan malları depoluyorsun herhalde.
Bunlar çıkma lavabolar, ihtiyacı olanlara uygun fiyata veriyorum.
Burası hayır kurumu arkadaşlar. Kızılay. <laughs> İhtiyacı olan alıyor. Vallahi güzelmiş. Allah abi bizim işimiz.
Tamam gel. Yapma artık onu.
Dur şunu bir çek abi benim. Şu bingo ile bir çeksene beni.
Yiyecekler.
Gel şimdi gel bingo gel. Gel derdin ne oğlum? Heh, şimdi ben de yapacağım.
Yan yan.
<laughs> Elle bırak.
Yan mı çekeyim?
He yan çek abi. Ne oldu şimdi oğlum? İlk defa kız eli tutan erkek.
<laughs>
<laughs> İlk defa. Sakin tamam yeter. Vallahi buraya getireceğim.
Kimseye böyle yapmıyor da Mart ayı diye galiba böyle oluyor bu.
Abi köpekler Mart'ta yapmaz, Aralık'ta yapar.
Köpek kokusunu kokusunu da al, kokusunu alıyorlar köpeğin
Aralıkta mı yapar?
Benden hoşlanmadın mı?
bence.
Ne yaptın oğlum lan? Gözünü seveyim ya.
Dişi köpek falan var ya şimdi onda.
Bak bak.
Bak hareketlere bak.
Siz şimdi misafire böyle mi yapıyor bu? Eve gelen misafir böyle karşılanıyor.
Bingo.
<laughs> Sevgi, sevgiyle karşılanıyor arkadaşlar.
Bingo. <laughs> Ayıp kardeşim, ayıp.
<laughs> Dur lan, dur push seni. Şimdi abi, al şu dumbbell'ı ver bana.
Bak her.
Al senin olsun bak.
Kaç kilo ki bu?
Ne bileyim ben.
Aha bak. Bak bu dumbbell on numara oldu. Tüp.
Aa bak bu da iyiymiş.
Olta.
Abi bunu da ver. Duruyor burada boş boş koymuş. Çürüyeceğin haksız mıyım abi? İşimizi görsün.
<laughs> Kışkırtmaya şimdi başladın herhalde. <laughs>
Yok daha başlamadım. Aa bu neymiş?
Makas.
Bu gitmiş herhalde, bozulmuş.
O şey plastik, plastik boru keser.
Bozulmuş.
Bak azıcık tepki ver ona, yoksa o sana hep gidene kadar öyle yapacak.
Çıkar! Çık! Namussuz seni.
Azıcık vuruver, tepki ver.
Ben kıyamam abi ona, kıyamam ona. Maşallah oğlum çok hoşuma gitti ya. Buna bir gece ansızın çalabilirim, dikkat et. Evi kolla ben sana diyeyim.
E, ben gelince göreceğim ya.
Ge, ge, gece tehlikeli oluyor ama köpek.
He lan bunu. <laughs> Ben gelince göreceğim diye doğru söylüyor valla. Bunu nasıl götürürsün biliyor musun? Abi gerek yok
Mikrofonu takıp gel.
Bu gemi hazır zaten yani usta, baksana.
abi, havayı. Yalnız yeriniz çok güzelmiş ha.
Güzel.
Aksı çeksene abi şuraları. Vallahi yer çok hoşuma gitti. Tam kafa dinlemelik yer.
Tam ah işte tam kafa dinlemelik, sessiz sakin.
Ha, kimse de yok, ses de yok, huzur.
Davul zurna çal burada, hiçbir şey olmaz.
Hep böyle burası.
Aynı benim ona da öyle. Ama bura ayrı bir şey. Çiçekler ağaç mı ağaç açmış ya.
Evet.
Biri demiş abi bana yorumlara dut ek. Dut hemen büyür. Onu da keser odunlu kullanırsın. Doğru mu?
Gerek var mı sence?
Ha, gerek yok da böyle ağaca böyle süs olsun diye de. Bak ne güzel ağaç şey olunca açmaya başlayınca ne güzel. Erik mi o?
Ya gül, senin orada güller müller var.
Bu kayısı.
Kayısı mı?
Bu kayısı.
Abi gülleri kestim şu onu ya.
Ama açar onları yazın.
He açar.
Güzel.
Böyle ağaç mı ağaç ekeceğim arkadaşlar. Buradan o zaman abi sen bize şunu veriyor musun lavaboyu?
Aha, verim getirip
Alırız be.
Dur şimdi videodayken ne varsa söyleyeyim de videoda yok diyemiyor çünkü.
takarım bunu.
Kamera açık. <laughs> Kamera açıkken yapacağım. Zaten bize şey lazım da bir mutfak yapacağım ya. O yeter, başka bize oğlum sikeyim bana şimdi götümü baktı.
Bak şimdi.
<laughs> Yok ya Resulallah.
Bak bu daha büyük.
Ne o?
Mutfakta daha iyi gider.
Dur oğlum.
Daha büyük yani.
E bu iyiymiş işte, buna direkt ayak.
Yanına da ek yaparız. Bir şeyden bir şey yaparsın, böyle koyarsın.
He. Bunu ne yapacaksın?
O senin işine yaramaz. Ne yapacaksın onu ya?
Ben böyle hurda şeyleri çok seviyorum biliyor musun?
Ne yapacaksın ki onu ondan?
O zaman sen benim yanımda gezeceksin.
<laughs> Ben de denk geliyor mu?
Aynen.
Ben böyle eski şeyleri, antik kuntin şeyleri çok seviyorum. Aa bak tezgah da burada işte. Bunu keseceğiz.
Tahta o ya.
O su almışsın to. Ben sana daha iyisini bulurum be.
Göstersene abi ona.
Buluruz biz sana şey be kardeşim.
Lan abi göster de millet görsün neyi ben. <laughs>
Çok sen de.
Ama yeter. Neyse.
Hadi Bingo. Hadi çık dışarı.
Hadi yavaştan eve gidelim.
Hadi.
Orada da size sobayı mabayı göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Sobanın kurulumunu yapacağız. Tabii en başta sobanın altına koymak için bir şey lazımdı. Onu almayı unuttuk. Ona da gel abi göster. Şöyle bir seramik bulduk. Yeri yakmasın diye bunu da altına koyacağız arkadaşlar. Şimdi komodini mi alalım buradan?
Komodini çekelim oradan.
Abi şu halıyı çekeyim o zaman.
Çek alayım aynen.
Şu mama bir şöyle kalsın. Şu. Burada. Şurada kalsın. Şey yakmasın çim halıyı.
Yakmaz. Bu, bu olmamış bir şey olmaz. Şöyle. Şey.
Onlar en son oynuyor. Sen sobayı ver bana abi. Ya vallahi tam oldu ha. Ben küçük gelir sandım bak.
Ama herhalde altına bir şey yapacağız onun ya.
Niye? Isı yana verir yani.
Boru yetmez diye. Bir bakacağız bakalım şimdi.
Boru şeyde ki alırız oradan.
Aynen.
Kafesin içine var ya diğer kafesin arkadaşlar. Yok abi yeter bu boru, gözünü seveyim bak.
Çok uzun geldi. Geçir bakalım.
Yeter abi, dirsek nerede?
Ha, dirsek de orada.
Dur alayım onu.
Bak bak kovada.
Hangi orada? Ha burada mı?
Hı.
Tam oldu Emre ya.
Olmaz mı bak Yunus, Yunus sözleri bak.
Arkadaşlar gece buz gibi buz. Vallahi diyorum ev dışarıdan soğuk. Şöyle bir sobayı hallettik. Millet daha sobayı topluyor buz mevsiminde, biz yeni kuruyoruz abi. <laughs> Biz yeni kuruyoruz değil mi? Bak kalsın arkadaşlar. Tam oturacak. Yok. Az daha gitmez mi?
Dur.
Abi o zaman sobayı biraz böyle alacağız ya. Ha bak. Kendine doğru çekiyor.
Bir dakika dur.
Az daha çekeceğim.
Şu mermeri ittir bakalım.
Oraya doğru mu?
Dur.
Bak burayı koy bir. Dur. Su.
Ee, olur mu öyle ya?
Dur bakalım. Bırak bakalım.
Vallahi abi yeni boru almamız lazım. Oğlum diyorum da az sıkıştırdık, şimdi biraz daha içeceğiz. Ha.
Çek elini sıkıştırma.
Bak şimdi oturuyor, görüyor musun? Yamulacak biraz teneke ya. Şimdi oturacak. Biraz ortada kalacak da yapacak bir şey yok abi. Boru uzun geldi. Yeni boru almamız lazım. Tamam oldu işte. Biraz ortada gıcık durdu da abi. Bir ay idare edecek zaten bizi.
Yok yok, güzel oldu.
Bir ay idare edecek arkadaşlar. İş, işimizi görsün.
Kaçırmasın duman da.
Duman kaçırmaz herhalde ya. Kaçırır mı?
Deneyeceğiz.
İşini temizlemeye gerek var mı? Hadi şimdi de zor zor. Odun mu getireyim o zaman?
Kovayı dolduracağız şimdi. Bir dakika bak.
Kovayı götürüp orada doldurun.
Aynen.
Ateşleyin.
Abi o, o zaman kağıdı ver, dibe basak bir tarafına. Sonra en üste koyarız bir de. Hayır tamam, o dipte kalsın, en üste koyarız. Yerine de odun ayarlayalım bakalım arkadaşlar.
Al var burada kağıt. Çuval olsa hemen yanar. Ne o bakalım.
Şu bizim odunlar vardı zaten.
Hemen yanacaklar yapalım. Abi sandalye yapalım işte. Hemen yanar zaten. Bak bir sefer ha.
Tabii.
Abi kırıyor mu? Tamam. Kapandı. <laughs> Kapandı. Öyle kırılma. Sen tut hele şunu bırak abi. Ha. Bak bu hemen yanar. Zaten burada çöp niyetine duruyor. Bırak yakalım gitsin.
Temizlik.
Şunu koyma işte bak. Bu geç yanar abi. Hemen yanar. Çek öyle kendine. Hemen yanacak şeye gidelim koyalım da çöp de aradan çıksın ha.
Şu kuru otları bile atabilirsiniz içine, oradaki öndeki pislikleri falan.
Şimdi zaten deneyeceğiz ya.
Temizlik olur.
Deneyeceğiz işte. Uzun geldi lan.
Dış bacası nasıl acaba Yunus?
Ona bakacağım ben de şimdi. Bir tane daha destek gördüm boru.
Dirsek şeyde var, başka yok ki. Ulan ne kırılmaz bir şeymiş vidalı ya. Sıkıştı.
Hoca öyle olmaz o bak. Bir yere daya onu böyle ayağına bak. Gel gel buraya koy bari, burada çat çat kır.
Bu şekilde mi?
Evet.
Ya senin hemen yandığın şey yanmaz o. Görmüyor musun ne kadar sağlam adamlar ondan yapmış.
Bu. Bu yanmaz mı Allah'ını seviyorsun? Çürümüş ya abi. Sen kalınını koyuyorsun.
Al kozalakları atıver hemen yansın.
Tamam.
Zaten hemen yakamayacağız. Biz bu sobayı yakmayacağız şimdi bak. Burayı dirsek koyup bu ağacı budamamız lazım.
Şimdi gözünü seveyim gel. Şu hızlı yanar mı abi? Daha çürümemiş. Şu hızlı yanar mı?
Pek yanar gibi durmuyor.
<laughs> Yanmaz değil mi? Yanmaz yani arkadaşlar.
Bak gel.
Mustafa anlamışsın abi.
Ama bak dediği gibi hacı, bu ağacı budamadan sıkıntı olabilir yani.
Ne yapayım? Yani hiçbir şey olmaz abi. Hiçbir şey.
Abi ağaç kapkara olur. Gel göstereyim sana gel.
Abi ağaç kapkara olsun ne olacak? Ağaçla işimiz ne?
Doğayı koruyalım lütfen.
Duman içeri girer. Gel bak.
O indir odunu vur kardeşim. Vur kardeşim doğayı koruyor.
Bak görüyor musun? Bacanın çıkışı. Oraya bir dirsek takıp ucuna boru takmamız lazım.
Neredeymiş o? Nerede la baca? Abi oradan hiçbir şey olmaz ya.
Bence de olmaz Yunus.
Gözünü seveyim ya.
İyi tamam. Dur ben getireceğim sana onu şimdi.
Hiç hiç. Ya oraya iki dakika giriver şeyle bu babı şeyinle makasınla tamam.
Geliriz de hiçbir şey olmaz oradan, hiçbir şey. Oradan çıkar abi sanki ne dumanı verecek sanayi şeyi.
Ya yangın mangın çıkartmasın bir de.
Yok o yaşa şey olmaz. Ya keseriz gene de. Ben sanmıyorum bir şey olsun. Ver abi. Abi ufak yok mu? Sunta yok mu hızlı yakan? Şöyle giderse akşam yakacağız.
Yani burada bulamıyorsanız ayıp size yani.
Ben gireyim. Ben gireyim oraya.
Dur be dur.
Bunlar falan bak. Dur dur yansın bir bakalım.
Yanmaz abi, tutar, tutar böyle. Yanmaz. Neyse göstermiş olduk.
Bak şimdi.
Soba hayırlı uğurlu olsun. Şimdi yakma abi, hiç yakma, onu ben ayarlarım.
Yakalım mı sıcak olsun içeri.
Tamam.
Doğru yere
Ev ısınsın azıcık.
Gel yakalım. Sen gel. Baltamı aldın ya şimdi ya. Bak şu sandalyeyi abi kıralım. Al şunu şunu. Şunu bak böleyim şöyle. Tamam mı? Bak şöyle şöyle oldu mu bunlar çok güzel yanar. Kıymık ya bunlar. Hemen tutuştururlar. Ha böyle koyacaksın.
Evet.
Bunlar bak nasıl yanar. Altta bir tahta olsa.
Çıkan sese bak.
Bak bunlar var ya, bunlar nasıl alev alır biliyor musun? Ben işte yakma konusunda bana usta diyeceğim. Ben de onun ustasıyım. Az mı ateş yaktık arkadaşlar? Ama bak bunlar burada nasıl düşürür? Aa buna yanmayacak diyen varsa gelsin. Varsa gelsin.
Gelsin.
Var mı bu yanmaz de. Aa kıymık sana abi. Bak bakayım nasıl tutuşuyor. Şunu da kırayım. Bu da ayrılmadı ki şuradan. Heh. Bunları koyacağız. Bunlar büyük odunları yakar sonra. Ey anamız. Şey düz değil ya, ayarlayamıyor.
Düz al bir tane başka.
O abi. Ama bunu sen ayır o zaman.
Bak şimdi ver bana. Sen bunu tut.
<laughs> Ulan abi gözünü seveyim. Bir şey yeter bize, yeter. Bunu da yak yeter. Daha kullanmayalım. Bunlar tutuşturur abi. Bak şu kıymıkları attın mı bunların alayı yanar. Özellikle küçükler nerede kırdığımız? Bak şu küçük. Yeter yeter bu. Ah şu küçük. Tamam. Bunlar işimizi görür.
Baltayı kırdı ya. Çocuğa bak ya.
Abi gözünü seveyim.
<laughs>
Lan bir tane baltam vardı ya.
Ya şuna çürükmüş ama.
<laughs>
Onu da yakalım da.
Yakalım baltanı.
Ulan güzelim baltam gitti ya. Ulan vallahi gitti baltam ya.
Yapar onu Yunus Usta sana. Bir tane sap uydurur ona.
Sen bana odun kesmeyi öğretti nasıldı abi?
Çok iyiydi. So yanmıştır belki la.
Şey gene boşaltmamız lazım onu.
Bak yok soba.
Soba.
Bu delik kapalı değildi değil mi?
Yok abi açık, hemen bir şey var uydurma bir.
Baktın değil mi sen?
He açık.
Aa, geride
Ben bakmadım.
Açık abi o.
tutkal olmasın.
Açık açık o. Açık ben biliyorum. Bak şimdi bekle. Şu elimdeki inceleri at abi, inceyi at inceyi.
Tamam sen at.
Abi bunu tut o zaman.
Bak şu, şu inceleri. Abi çok dolu ki bunu çıkarmamız lazım.
Değil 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 değil, o yanacak hemen.
Lan yanmaz yanmaz. Abi şuna bir at hele. Çok büyük. Nerede o inceler? Ver şöyle alayını. Bak şimdi. Şu inceleri bir attım, ateşi vurdum mu tutuşur bu. Heh. Bunu da koy.
Çok sıkıştırmayın bence.
İşte ben de onu diyorum işte. Dolu dedim de boşaltma diyor ya abi.
Bakacağım hocam bundan duman çıkıyor mu?
Boru açık açık. Ben biliyorum boru açık abi. Çakmağı versene.
Bende de yok.
Nereye yakacağız ki şimdi bunu, sana çakmağı ver dedik de. Bu yanmaz. Kağıt kalmadı mı?
Yanmaz o.
Kolonya falan yok mu lan?
Benzin, aa benzin de bitti ki la. Benzin, aa şurada kağıtlar var bak.
Ay, onlar da doğru.
Onlar benim değil, onları atayım da yansın. Pis zaten. Aa bak şimdi bir kağıtla tutuşuruz onu. Lan ya anamda. Tamam. Çakmağın kendine ayrı yok ki abi. Koy bakayım. Şimdi yanar. Hadi yan. O kıymayı bir tutuşursun yanacak, ince kıymayı. Çok da basmıyor. Bu şey yapıyor, kül yapıyor ya. Şu ince kıymık tutuşsun yeter.
Şu ince kıymık değil, şu attığımız turuncu polar.
Abi o is yapacak gene. Nerede ince kıymık? Aa bak tutuşuyor, bak bak bak. Bak. Ananı gözüm. Bak görüyor musun, tutuşuyor bak. Tutuşsun.
<laughs>
Dur çok atma, çok bastırıyor öyle.
Bak evin projesini çizmişler.
Evet. Çok lüks ya.
Padokların projesi galiba.
Çok lüks. <laughs> Projesi de var. Özel çalışma. Tamam yatma, atma abi, atma.
Dur be abi sen de.
Lan kül yapıyor tıkar tıkar.
Yunus.
Onu da çakma.
Heh.
Üst kapağı kapatalım, orta kapak açık kalsın.
Al. Bak şimdi tutuşacak. Aha bu kadar işte.
Hadi inşallah.
Dedi ağzına duyayım bu işin ustası Tayfun diye.
Herhalde Tayfun'muş yani.
De.
Yunus beceremedi.
Ulan abi. Ha bak şimdi güzel yandı. Hayırlı uğurlu olsun sobamız.
Dur bakalım ne hasta duman dumanayız.
Yanar abi o yanar. Ama çok tıkalı. Altı çok tıkalı. Alttan o dumanı verirken sıkıntı olacak. Onu hepsini en baştan ayarlasak cayır cayır yanardı o. Kıymıkların tutuşması lazım. Ha gene iyi oldu. Ev ısıtır işte. Şu an yanında ev ısıtmıyor bile. Elim var üstünde de.
Dur dur daha yeni daha neyi ısıtacak?
Yeni yandı ya. Isınır.
Bak bir tek polar yanıyor, görüyor musun? Açayım mı, görecek misin bak?
Ya bu şimdi içine koskoca kalan, koskoca bak kıymıklar yanmıyor mu benim kesiklerim?
Bak bu polar yanıyor.
Bak bakayım. Gel.
<laughs>
Hı.
Gel yanıyor mu yanmıyor mu? O tutuştu zaten bak o tutuşturdu görüyor musun? Bak polar da eriyor naylon ya. Eriyor. Ha, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ha yansın abi gelin çıkalım.
Aynen bir dumanı atalım.
Bu da kalsın burada. Şimdi
Duman çıkıyor mu bacadan bakalım bakalım.
çıkar çıkar. Bir yansın bir bismillah bir bekle.
Kimseler yok.
Bir yansın da abi. Bir de arkadaşlar böyle boya aldım. Ha şu boyayı yüz yetmiş liraya aldım on kilo. İyi değil mi?
İyi. Beyaz mı ne renk?
Kasat. Abi ne renk? Atlantis silikonu. Atlantis.
Kum beşi, kum beşi.
Kum be ya kum beji. İyi renk ha. Kafeslerin içini boyarım diye on kilo yüz yetmiş lira ucuz.
Ucuz.
Harika.
İç cephe boyası. Adam o bana kazıkladı işte. Gitti şey boyayı verdi bana astar boyayı. Lan vuruyorum vuruyorum boyanmıyor. Astar boya olduğu içinmiş. Bir de ona daha fazla para verdim. Bunu aldım boyayacağım. Set üstü ocağımız var. Bir de mermeri de aldık. O lavabonun mermerini arkadaşlar. Onu da yapacağız. İlerleyen zamanda onu da halledeceğiz.
Takacağız en kısa zamanda.
Hadi bakalım bugünlük videomuzun da burada sonuna gelelim. Hayırlı uğurlu olsun. Sizlere de arkadaşlar misafirliği bekliyorum. Abilerime de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sürekli yanımdalar. Rabbim yokluklarını göstermesin.
Eyvallah.
Haydi kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Eyvallah kardeşim.
Görüşürüz.